Come fai per dormire? Sono arrivato qua in una moschea, ho parcheggiato Ezio, volevo mettere la tenda e invece l'imam mi ha detto vieni, entra e dormi in moschea questa sera. E quindi siamo andati dentro. Ed eccoci qua. Questa è la moschea e l'imam mi ha sistemato qui, ha acceso il riscaldamento a pavimento, mi ha dato delle coperte e sono sistemato. Stasera si dorme qui. Vengo in bagno per cambiarmi e chi trovo? L'imam che mi ha lavato le scarpe. Cioè, l'imam, tipo il parroco, che mi ha preso le scarpe e me le date a lavare. Capito?
Böyle gündüz bir ikindi vakti cemaatle namazı kıldık, çıktık. Şurada dışarıda bir anda onunla karşılaştık. O da yeni girmiş buraya. Ee, üstü başı ıslak. Elinde böyle üç tekerli bir satıcı arabası gibi bir şey var, çadırlı falan. Ondan sonra ayakkabıları ıslak. O şekilde bir dedi burada kenarda bir yerde dedi bir e, çadır gibi bir şey kurabilir miyim? Biraz dinlenmek istiyorum dedi. Biz de baktık şimdi üstü başı ıslak. E, o şekilde dışarıda bir çadır kursa da nerede ısınacak bu şahıs? Yani cemaatle beraber cemaatte hocam içeride dursun. Ben de tamam çok güzel olur dedim. O şekilde içeride gösterdik. İçeriye girdi. Tabii ben bir dışarı çıktım. Baktım ki ayakkabılar yerde su gibi. Bir de kenarlardan yürüdüğü için çamurlu. Şunu dedim iki dakika bir kenarda bir sileyim. Hani bir an önce kuruması lazım çünkü ayakkabının tekrar giyerken ıslak olmasın diye. İşte o şekilde ben ayakkabılarını içeride silerken o da üstünü başını çıkarmak için buraya gelmek istemiş. Tabii bu ayağına bir terlik geldi. Öyle beni içeride görünce bir şok şaşırdı. Olmaz yapma dedim, yok. Sen misafirsin hani baş tacı. O şekilde e, şey yaptık. Sonra ben tabii akşam namazının peşine e, eve çıktım. Tabii haliyle bunun karnı açtır. Ufak bir şey de getireyim dedim ona. Öyle ne varsa ufaktan bir şey getirdim. O yemiş. Yatsıya camiye bir on beş yirmi dakika evvel cemaate bir Kur'an-ı Kerim okuyalım diye. Kur'an-ı Kerim okumaya başlarken bir de baktım bu olduğu yerden kalktı. Ee, müezzinlikte bir oturdu. Oradan da kalktı. Önden ikinci safa kadar geldi, güzel oturdu. Aynı namaz kılar gibi gözlerini kapattı. Çok huzurlu bir şekilde o şekilde Kur'an-ı Kerim'i dinledi.